Hoş bulduk, sağ olun. Selamünaleyküm.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk abla, sağ olun. Nasılsınız, iyi misiniz?
Çok şükür elhamdülillah. Sizler nasılsınız?
Verdiğine şükür.
Allah iyilik sağlıklar versin.
Elhamdülillah. Amin, amin.
Hayırlı görevler versin.
Allah razı olsun. Sağ olun. İşiniz rast gelsin. Allah razı olsun.
Başkanım.
Hoş bulduk, sağ olun. İyisiniz değil mi?
Çok şükür. Siz nasılsınız?
Elhamdülillah bizler de iyiyiz. Teşekkür ederiz. Sağ olasın.
Başarılar diliyoruz başkanım.
Estağfurullah. Adın ne senin? Eymen. Senin adın ne? Bediye. Öyle mi? Bediye babaannenin adı mı, anneannenin adı mı? Babaannenin adı. Peki. Allah uzun ömürler versin. Allah bağışlasın. Adın ne senin adı? He?
Fatih.
He? Fatih senin kardeşin mi? Sen Fatih'i çok seviyorsun değil mi? Maşallah, Allah bağışlasın. İyi günlere büyüsünler. Hayırlı günler efendim. Beceriyor değil mi?
Elin yatkın maşallah.
Buyurun. Afiyet olsun. Selamünaleyküm efendim. Hoş bulduk Hacı abi, sağ olasın. Afiyet olsun efendim. Hayırlı günler. Hayırlı günler. Hayırlı günler. Nasılsınız, iyi misiniz? Eyvallah Hacı abi, buyur. İyisin değil mi?
Doğuştan Allah canım.
Rabbim sağlık sıhhat içerisinde, huzur içerisinde nice nice böyle güzel pilav şenliklerinde siz Höbek'te hemşerilerimizle bir arada olmak nasip olsun diyorum. Bugün burada Höbek'te hem sizler eş dost akraba birbirinizle gelip bir arada olma, kavuşma, kaynaşma fırsatı buldunuz. Hem de bizler sizlerle bir arada olma fırsatı bulduk. Bu güzellik tabii ki özellikle Kocasinan'ımızın 48 köyünün her birlerinde böyle farklı günlerde farklı etkinlikler yapılıyor. Biz de hemşerilerimizle kaynaşma imkanı buluyoruz, bir arada olma imkanı buluyoruz. Herkes doğduğu topraklara, ata topraklarına geri dönüp sıla-i rahim yapabiliyorlar. Şehir dışından gelenler, yurt dışından gelenler veyahut da şehir içinde olanlar da burada gelip eş dost akrabalarını görme fırsatı oluyor. Böyle bir güzelliği oluyor bunun da. Rabbim sağlıkla nice günlerde bir arada olmayı nasip eylesin diyorum. Allah bağışlasın. Allah bağışlasın. Allah bağışlasın. Afiyet olsun efendim. Hayırlı günler.
Başkanım hoş geldin.
Nasılsınız, iyisiniz?
İyiyiz, teşekkür ederiz. Siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Afiyet olsun. Eyvallah abla, sağ olasın. Amin. Allah razı olsun. Hep birlikte. Amin. Ne güzel dua. Amin. Ne güzel dua. Ağzına sağlık. Nasılsınız, iyisiniz?
Hangi okul?
Şehit Ümit Beken. Yeni
Yeni açtınız ya
Aa,
açıldınız ya hocam.
başkanım.
yeni okula geldin sen.
Evet.
Sevdin mi yeni okulu?
Evet, çok güzel.
Ha?
Allah razı olsun. Çok güzel.
Sizin için yeni yaptık orayı.
Çok güzel.
Senin ve arkadaşların için bilesin yani ha. Adın ne senin?
Zehra Dalkıran.
Zehra. Günlere kullanasın.
Sağ olun.